Edirne, Türkiye'nin Avrupa'ya açılan kapısıdır. Osmanlı İmparatorluğu'nun eski başkentlerinden biri olan bu şehir, yalnızca coğrafi konumuyla değil, aynı zamanda derin tarihsel kökleri, görkemli mimarisi, zengin kültürel mirası ve canlı gelenekleriyle de büyük önem taşır. Bulgaristan ve Yunanistan sınırına yakın konumu, Edirne'yi tarih boyunca bir köprü şehri haline getirmiştir. Balkanlardan gelen yolların kavşak noktası olan şehir, Roma'dan Osmanlı'ya, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e kadar her dönemde stratejik bir merkez olmuştur. Şehrin tarihi Trak kabilelerine kadar uzanır. Milattan önce 2. yüzyılda Roma İmparatoru Hadrianus, bu bölgeyi yeniden inşa ettirmiş ve şehre kendi adını vererek Hadrianopolis adını koymuştur. Bu isim, kentin Roma dönemindeki önemini ortaya koyar. Bizans döneminde askeri ve dini bir merkez haline gelen Edirne, özellikle Balkanlardan gelen akınların kontrolünde kilit rol oynamıştır. Ancak şehrin kaderini değiştiren esas dönem Osmanlı zamanıdır. 1365 yılında Osmanlı Devleti'nin başkenti olan Edirne, İmparatorluğun ihtişamlı günlerinin tanığıdır. İstanbul'un fethine kadar devletin idari ve kültürel merkezi olan şehir, daha sonrasında da Osmanlı sultanlarının seferler öncesinde toplandığı, devlet işlerinin yürütüldüğü önemli bir merkez olmaya devam etmiştir. Cumhuriyet döneminde ise Türkiye'nin Avrupa'ya açılan kapılarından biri olarak konumunu sürdürmüş, bugün ise kültür, tarih ve turizmin önde gelen şehirlerinden biri olmuştur. Edirne denildiğinde akla ilk gelen yapılar şüphesiz camilerdir. Şehrin sembolü haline gelen Selimiye Camii, Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği şaheserdir. 16. yüzyılda inşa edilen bu cami, yalnızca Osmanlı mimarisinin değil, dünya mimarlık tarihinin de en görkemli eserlerinden biridir. Devasa kubbesi, zarif süslemeleri ve ince işçiliğiyle UNESCO Dünya Mirası listesine alınmıştır. Selimiye'nin hemen yanında yer alan Arasta Çarşısı da camiyle bütünleşmiş bir tarihi atmosfere sahiptir. Edirne'nin diğer önemli dini yapılarından biri Eski Cami'dir. 1414 yılında inşa edilen bu cami, kalın minareleri ve iç duvarlarındaki devasa hat yazılarıyla tanınır. Üç Şerefeli Camii ise 1447'de tamamlanmış ve Osmanlı cami mimarisine yeni bir soluk getirmiştir. Dört farklı minaresi, özellikle de Üç Şerefeli minaresiyle cami tasarımında bir dönüm noktası olmuştur. Muradiye Camii ise çini süslemeleriyle öne çıkar. Osmanlı saray mimarisinin Edirne'deki en önemli örneği Sarayı Cedid-i Amire, yani Edirne Sarayı'dır. Sarayiçi bölgesinde yer alan bu saray, Topkapı'dan sonra en büyük Osmanlı sarayıydı. Ne yazık ki büyük bir kısmı günümüze ulaşmamıştır. Ancak Adalet Kasrı, Matbahı Amire ve bazı kalıntılar hala görülebilmektedir. Saray, Osmanlı'nın ihtişamını hatırlatan önemli bir duraktır.
Şehirde farklı kültürlerin izlerini de görmek mümkündür. Edirne Büyük Sinagogu, 1907'de inşa edilmiş olup, Balkanların en büyük sinagogudur. Aynı zamanda şehirde yer alan Lozan Anıtı ve tarihi tren garı ile bilinen Karaağaç bölgesi, Cumhuriyet tarihine ışık tutar. Edirne'nin arkeolojik mirası da dikkate değerdir. Makedonya Kulesi, yani Saatli Kule, Roma döneminden kalma ve şehrin surlarının bir parçası olarak günümüze ulaşmıştır. Roma dönemine ait hamam kalıntıları, su yolları ve tiyatro alanı yapılan kazılarla ortaya çıkarılmıştır. Bu kalıntılar, şehrin antik çağdaki önemini ortaya koyar. Osmanlı döneminde ise Edirne, köprüleriyle de ünlenmiştir. Meriç Köprüsü, Tunca Köprüsü ve Yalnızgöz Köprüsü, zarif mimarileriyle şehrin tarihi silüetine katkı sunar. Edirne yalnızca tarihi eserleriyle değil, kültürel etkinlikleriyle de öne çıkar. Bunların en bilinenlerinden biri, Kırkpınar Yağlı Güreşleridir. 650 yılı aşkın süredir devam eden bu gelenek, UNESCO Somut Olmayan Kültürel Miras listesinde yer alır. Her yıl Haziran sonunda düzenlenen bu güreşler, yalnızca spor değil aynı zamanda bir kültürel şölen olarak görülür. Bir diğer önemli kültürel etkinlik ise Kakava ve Hıdrellez şenlikleridir. Özellikle Roman kültürünün yoğun şekilde hissedildiği bu şenlikler, baharın gelişini kutlamak amacıyla yapılır ve renkli görüntülere sahne olur. Şehir, doğasıyla da dikkat çeker. Meriç ve Tunca nehirleri kıyısında yürüyüş yapmak, gün batımını izlemek veya balık tutmak şehrin sakin yüzünü keşfetmek için idealdir. Gala Gölü Milli Parkı ise kuş gözlemcileri ve doğa tutkunları için eşsiz bir alandır. Edirne'nin Sarayiçi bölgesi de hem doğal güzellikleri hem de tarihi dokusuyla ziyaretçileri kendine çeker. Edirne mutfağı ise kendine özgü tatlarıyla öne çıkar. Şehrin en meşhur yemeği, acılı biberle birlikte servis edilen ciğer tavadır. Bunun yanı sıra Osmanlı'dan günümüze gelen devai misk helvası, baharın gelişinde yapılan kakava çöreği ve Edirne badem ezmesi mutlaka tadılması gereken lezzetler arasındadır. Alışveriş yapmak isteyenler için Edirne, tarihi çarşılarıyla öne çıkar. Selimiye Arastası ve Bedesten hem Osmanlı mimarisini yansıtır hem de hediyelik eşyalar için ideal bir duraktır. Edirne'ye özgü mis sabunları ve aynalı süpürgeler de şehirden alınabilecek geleneksel ürünler arasındadır. Ulaşım açısından Edirne, oldukça avantajlı bir konuma sahiptir. İstanbul'a yaklaşık 2,5 saatlik bir mesafede bulunan şehir, karayolu ile kolayca ulaşılabilir. Demiryolu bağlantıları sayesinde hem İstanbul hem de Avrupa ile tren seferleri vardır. Hava yolu ile ulaşmak isteyenler içinse en yakın havaalanı İstanbul ve Çorlu'dadır.